Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft birinci bölümünü oynayacağım. Uzun zamandır gelmiyordu. Ee, hazır boş bir zaman buldum, çekeyim dedim. Yani zaten evde de canım çok sıkılıyor. Aldım babamın telefonunu, şu anda çekiyorum. Ee, orada koyunlar var. Reklam çıktı, donduruyorum. Arkadaşlar hemen interneti kapatıyorum ki reklam çıkmasın. Evet. İnternet kapandı ve bir daha reklam çıkmayacak. Arkadaşlar ilk önce bizim bir sığınak yapmamız lazım. Yani videoya ev anında ev yaparak başlamayacağım. Sonra hemen buraya bir yere yapalım. Bir ses geliyor ama o ne? Aa, reklam çıkmayacak dedim, nedense çıkıyor. Telefonda bence bir sorun var yani. Abo, demir, demir. Ama şu an toplamayacağım. Zaten benim e, şeyimde var demir, ya da toplayayım ya. Ee, hadi. Evet. Ee, etrafı biraz genişleteceğim ya da hiç genişletmeyeyim, uğraşamam. Kapatayım buraları, güzel görünsün. Ee, arkadaşlar hemen buraya bir şey yapacağım. Adı neydi unuttum, sandık. Evet. Şunları şey yapalım. Sandığımıza koyalım. Evet, koyuluyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Ee, evimi açıkçası biraz büyük istiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün patlayacağım videoyu Arkadaşlar duvar kağıdını yapmadan önce like atmanızı bekliyorum.
Ve güzel bir e, video olmasını istiyorum.
Yorumlarımı bekliyorum.
Evet, şu an elimiz boş.
Sizleri çok seviyorum. Devam edelim arkadaşlar.
Biz bir kazma alalım şimdilik.
Bembeyaz çıkıyor ilk önce duvar kağıdı.
Kazma şimdilik böyle tahtadan olsun.
Seç. Şimdi TikTok'a gideceğim.
Bir de şey olsun.
Evet ve şimdi buraya TikTok yazacağım arkadaşlar.
Merdiven, merdiven bir de
Neden boş duruyor?
kazma.
Evet, TikTok şimdi başlatıyorum.
Çünkü
Şimdi TikTok'un yazıya basıyorum.
bu bizim sığınağımız ya. Buraya bir merdiven yapacağım, yapabilirsem.
Ve sonuç halim elbiseyle.
Bakın.
Hayır abi bak şöyle değil.
Benim bence arkadaşlar canlı yayın açtığımıza göre biz sizinle bir şeyler yapalım.
Ha şuradan çevireceğiz, anladım. Bak şöyle gidiyor ya şimdi. Yukarı çıkmak için abi.
Şimdi arkadaşlar sizinle beraber ne yapacağım?
Yukarıda ne var? Ha şimdi gidiyorum. Aynen. Şimdi buraya koyacağız. Ama ha, önüme doğru böyle.
Bir saniye videomu
Şimdi bak böyle yapayım ya, uğraşamam hiç. Karışık bir şey yapacağım vallahi. Sıkışık da kalmayayım ha. Korkuyorum sıkışık kalacağım diye. He. Şimdi şuradan artık at- atlayacağız yani. Um, merdiven yapacağım tabii. Çıkış merdiveni, hiç uçmaya uğraşmayacağım. Şöyle mi yapılıyor bilmiyorum ama işte böyle bir çıkış oldu. Evet. Böyle bir çıkış oldu arkadaşlar. Yani merdiveni nasıl yaptığımı da anlamadım ama merdiven gibi bir şey yaptım işte. Şimdi etrafı biraz kasacağım. Geniş bir alan bulacağım ve oraya evimi yapacağım. Kaçma ya. Öldüreceğim. Seni öldürmeden yapmam. Gel he. Güzel bize et verdin ya. Güzel yeriz bunu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda
Evet. Şimdi ne yapacağız?
şimdi buna
Alalım bunu. Etrafı biraz genişletelim. Hayır, o yere gidelim.
ona bas demiyor, bir şey yazıyor ama ben yine de oraya.
Orayı, o yeri kaybetmemiz lazım ki yani boşuna merdiven yapmış olmayayım oraya.
Ama duvar kağıdı bu.
Atlara yakın bir yerdi yani, hatırlıyorum.
Şimdi arkadaşlar ben nasıl yapacağım? Yes'e basayım bence.
Enderman mi o? Hayır değil.
Ve buraya bir şey yap.
Atlara yakın bir yerde.
Kopyalayayım o.
Aynen orada. Buraya yakın bir yer. Ay, ay bu değil.
Ya. Şimdi başka bir altın.
Allah'ım nerede? Şurada mı?
Oh my god. Oldu. Şimdi arkadaşlar ben
Nerede? Hadi ben boşuna mı merdiven yaptım ya? Sığınağımızı bulmamız lazım.
çarpıya basayım bence ya. Bir üste basmayı deneyeyim. Arkadaşlar reklam çıktı için dondurmalıyım.
Evet, şimdi ne yapacağız? Sığınağımız yok. Bu bizim için çok kötü bir şey oldu. O yüzden arkadaşlar ne yapacağız? Yeni bir sığınak yapacağız ve oraya da bir merdiven yapacağız yani. Kötü bir şey oldu işte bu. Hemen gölgelik bir yere yapacağım. Neden gölgelik bir yere yapacağımı da bilmiyorum yani. Ben neden buraya yapıyorum ya, neyse. Meşale alayım. Gönül sus. Evet, şimdi böyle kasacağım.
Ha, bu daha güzel oldu ya, meşaleli meşaleli falan. Etrafı genişletmekte fayda var. Çok da abartılı olmasın. Hı. Yeter bu kadar şimdi.
Şimdi video çekeceğim.
Sen başka bir yerde çek videonu.
Yatak odasında çekemem. Yatak odasında anne. Babam var. Mutfakta çekemem. Mutfakta. Ee...
Defol git gönül. Bir yere sığın. Evet şimdi e, bu, <laughs> buralarını atlayabilirsiniz. Kardeşim bana bir şey sordu. Chest yapacağız. Neden basamıyorum? Heh. Hayır, hayır merdiveni koyma ama olsun. Şimdi buraya doğru bir merdiven em, ayarlayacağım arkadaşlar. Nasıl olacağını da bilmiyorum ama şöyle anlaşılan çıkacağız. Buraya koydum çünkü. Değişik bir merdiven şekli yapacağım az önceki gibi. Ya ben nasıl kaybettim o şeyimi ya, salak gibi. Em, abi inşallah olur ya, inşallah. Hadi. Ben seni neden koyamıyorum? Şöyle anladım. Çıkış az kaldı. Şöyle buraya atlayacağız. Ay zıplamayacağız ya. Zıplamalı mıplamalı. Bir şey istemiyorum ben. Normal istiyorum abim. Evet. Şöyle geçecek adam ama nasıl olacak şimdi? Burada bir sıkıntı oldu.
Abla elde nasıldı?
Ne?
Elde nasıldı? altı ve sıfır mı yapacağız? bir ve sıfır mı yapacağız? Ne yapacağız?
altmış altı altmış altı. Bir numara verdim Gönül'e ama telefon numarası da değil. Yani hemen telefonlara yapışmayın.
Kızım sen yapsana. Bak sıfır beş.
Evet. Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ee, ne yapalım? Ya canım sıkıldı. Bak tekrar sığınağımı kaybetmeyeyim salak gibi he. Sonra zaten kendime yuh diyeceğim. Bir de yanlış düğmeye bastım. Yavaş yürüyorum. Çirkin çirkin şu an şeyler oluyor. Biraz zıplayayım ha, geçer. Ha geçti. Vallahi geçti. Evet sığınağımız böyle. Merdiven de böyle. Ve şimdi ne yapacağız? Bu arada chest'imiz <laughs> altta kaldı. Ha, buraya koyduk chest'imizi. Etrafı biraz genişletelim. Çok dar oldu. Evet.
Ee, ne yapacağız ya? Hazırdan biz evimizin temelini atalım. Güneş de doğuyor, ne güzel. Şuraya hemen bir ev yapalım. Küçücük olsun. Aa, buraya yapmayalım. Sığınağımıza yakın bir yer yani yapalım. Yani bir yere yapalım. Gönül gibi artık konuşamıyorum. Gönül bana yani şey öğretti konuşmamayı. Ne olsun, beyazdan olsun. Hani meşaleleri kazalım ya. Ne alaka ben bunları buraya koydum. Ama sen de bir kaz zahmet. Heh. Küçücük bir ev olsun ya. Yani dar olacaksa da artık olacak yani, uğraşamam. Tabii çok fazla dar da istemiyorum canım yani. Şuraya hemen şey koyalım. Çanak çömlek. Ee, ay yanlış aldım ha. Evimiz nerede olacağını artık kanıtladık, yaptık. Evimiz şu an e, bu taraf olacak yani evimiz. Yani şu taraf. Konuşamıyorum ya. Ah gönül bana neden sen konuşmamayı öğrettin? Evet neyse. Ya evime de hızlıca başlamak istemiyorum. Bir şey yapmak istiyorum, adını unuttum. Olsun, evimizi şimdilik bir yapalım. Dilim damağım kurudu ya. Küçücük bir ev olsun dedim. Ne oldu? Büyük bir ev oldu. Evet. Abi ne yapıyorum ya? Salak gibi bir şeyler yapıyorum. Evet, evimiz e, neredeyse oldu olacak. Örümcek mi? Değil. Allah'ım seni çok seviyorum. İnşallah sığınağımızı kaybetmememişiktir. Sığınağımız burada mı?
Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ama ölçüleri almam lazım. Abi şimdi buna mı uğraşacağım ya? Dur. Güzel, bak şimdi aklıma bir fikir geldi. Allah'ım seni çok seviyorum, inşallah olur. Galiba buraya doğru kasacağız. Evimize doğru buradan kasacağız arkadaşlar. Şu an galiba evimiz üstü. Değil evimiz. O yüzden burasını tekrar kapatıyoruz. Azıcık yandan, yani yana gidiyoruz. Allah'ım bak seni çok seviyorum. İnşallah evimize şu an gidiyorduk. Şu an bu evimiz mi? Bu galiba. Evimize bir yakın yerdeyiz. Galiba evimizi de geçtik.
Yok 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 yok. Sana yetmeyecek beş kuruş para yok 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 yok.
Bakayım. Ben nereye doğru kastım? Şuradan böyle kastım. Abi bak burada bir yerde şeyim var, madenim. Şuradan mı? Değil. Ha, şu an ne iş yapıyorum anlamadım. Bok gibi şeyler yapıyorum valla. Hadi. Şuradan giriyoruz abi. Şuraya hafiften dönüyoruz ya da buradan tam gidiyoruz. Abi biraz meşale koy. Meşale koyamıyor. Heh. Şimdi buradan kazacağım değil mi? Galiba. Anlamadım da. Yani her yer birbirlerine karışık. Yani sinir de oluyorsunuz yani. Neden hep yani onu anlamadım. Hadi. Anlaşılan ben evimi geçtim. Koysana. He, meşale var ondan. Arkadaşlar anlaşılan bok gibi bir iş çevirdik. Anlamadım ya. Abi nerede şu ev ya? Tövbe. Ha, evim burada. Abi ben çok gittim. Bayağı buralarına gittim falan. Şurada anlaşılan madenim. Evet burada. Okey. Şimdi burada değil mi? Şuradan hafiften bir delik bulacağız.
Evet. Yukarı bakmam lazım benim. Hmm. Değil. Değil. Aa, ben buraya doğru kasmadım. Salakım harbi ya. Geçtim ben evime. Ha. Bak anlaşılan şöyle. Geçsene evime hadi. Ya düğmeler de tutmuyor ya. Anlaşılan ne yapacağım şu an ben buldum. Burada değil mi? Bak şimdi. Ben nereye doğru kasmışım salak gibi? Hemen burası mı ev? Sen şaka yapıyorsun. Diyorsun. Gidiyorsun. Evime görüyorum tam. Şu mu? Bu mu ev? Değil. Anlamadım ben ne yaptığımı Allah aşkına. Ben anlamadım. Ben ne boklar çeviriyorum ya. Hadi. Bak sinirim bozuldu bak. Şurada değil mi? Gireceğim şuraya. Ha, evimize doğru buradan kazacağız. Da evimiz nerede? Kazacağız ama. Ha, atla. Şuradan evimizi bulmayacağız. Evimize doğru kazacağız. Ya şuradan ya buradan. Bence şuradan kazacağız. Bence diğer taraftan. Yani ben madeni, madenimi evime doğru. Hadi bak. Şuradan gidiyoruz. Tamam mı? Ya şuradan o zaman. Ben buradan bir çıkacağım, bakacağım etrafı göz. Tamam, hemen burada. Okey, okey, okey. Şu an yapıyoruz baby. Tamam, anladık. Hemen evimiz burada. Hemen yukarı doğru kazıyoruz. Tamam, evimiz. Okey. Bak bu yolları kapatıyorum, kafam karışmasın. Güzel. Kapatalım buralarını. Şuradan döneceğim. Buraya da bir merdiven yapayım ya. Bak benim amacım buydu. Amacım neymiş? Evimi. Hadi ne, ne yapıyorum ya? Evimi bulmak, yapmak.
Yani bu nasıl şeyse. Ben nasıl işler çeviriyorum. Yani biraz zekiyim. Buna da yani ustayım biraz. Önümdeki şeyi kazacağım ya. Aa, evimi kastım. Harbi salak. Hmm. Evet tamam. Merdiveni de yaptık değil mi? Yapamadık he. Tamam oldu. Şuraya merdiven yaptık bak şimdi. Amaç ne?
Ne?
Şuradan gideceğiz, buradan gideceğiz, şuradan yapacağız, şuradan geçeceğiz. Anladık. Yol bu. Şöyle. Buradan geçeceğiz anlaşılan. Şurasını kapatacağız. Anladık. Şöyle yola galiba koyacağız. İnşallah doğru düşünüyorum. Sonra zaten çok zekiyim. Sonra dilim damağım kurudu ya şu işi yapmaktan. Vallahi canım çıktı. Şuradan kasacağız. Şuradan geçeceğiz. Anladık. Okey. Şurasını ama kasmam lazım. Aa, kasmamam lazım. Şunları kasmam lazım. Ve hayır. Şuradan bayağı böyle kapatmam lazım. Okey. Yolu şey yaptık. Dur bir de test edelim. Bak şuralarını yapmayı unuttum. Ne, şuradan geçeceğiz değil mi? Heh. Bak şuradaki yolları düzelteceğiz ki yani benim kafam karışmasın. Benim kafam çok karışır. Yani şuradan yapmayacağız. Bak şunları düzeltmedik işte. Bayağı buradan geçeceğiz. Şuraya bir kapı yapacağız. Vay be, benim aklıma vay be. Harbi ustayım ya. Güzel. Şuradan çıkmamıza da e, gerek var, evet gerek var. Kapı buradan. Şuradan içeri gireceğiz, okey. Bak. Bu şans sığınağımız. Şuradan atlayacağız. Dur. Şuraya merdiven hemen. Şuradan şey yapacağız. Buradan da böyle yapacağız. Buradan da böyle yapacağız. Buradan da evimize ulaşacağız. Amacım yani bu kadar kolay işti. Yani şuydu amacım benim.
Bu kadar kolay şey. Evimizi yaptık. Sığınağımız zaten hazır burada. Okey. Şimdi ne yapacağız? Ne yapalım? Evimiz oldu. Çatısını hemen yapalım. Yani. Yani. Gönül bana bravo diyecek. Yani çok uğraştım ama.
Ya.
Evet, evimiz oldu. Hemen bu yana şeye koyalım. Fırın şeyi yok mu burada? Evet, fırın şeyi de var. Fırınımızı da koyalım. Tamam. Ev oldu. Okey. Yani ev oldu. Ev böyle. İleriki bölümlerde ikinci katını yapacağım. Hmm. Evet, gayet güzel her şey. Hadi tekrar yanlış düğmeye bas, bastım. Şimdi hemen düzelecek. Düzeldi. Taktiği buldum. Evet. Burada videomu bitiriyorum. Bugünkü videom bu kadar. Eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone, like, bildirim. Bunları bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.